Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artı altı item deneyeceğiz. Farklı bir taktik demek istiyorum. Yapacağım şey, öncelikle Raptor'umuzu şöyle artı ikiye atacağız. Sonra ardından bu ışık söner sönmez, bak söner sönmez, söner sönmez yakacağım. Yaktığım zaman Raptor'u aynen bu şekilde üç, yan beyaz ışık bitmeden ardına dörde basıyor. Ah kaç kaldı? Ah geç, tam çok güzel. Artı dört oldu. Normalde aynı anda basmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani direkt şak diye o beyaz ışıkta basmanız gerekiyor. üçte iki geçiyor bak. üçte iki. yüzde yüz demiyorum. üçte ikisi geçiyor. Şimdi geldik buraya. Artı dört. Şimdi K S atacağız. K S. Anda burada bekliyoruz. C'ye basıyoruz. Anda buraya geldim. Ama şu anda yapasan kimse yok. Biraz paralısın. Bu kimmiş bu? S A S video çekiyorum. Evet. Evet, şu an videodayım. Şöyle bakalım. Bir tane item yakıp mı bassak zaten? Bir em paramız kaldı. Bol yakabilirim aslında. Hadi bekleyelim. A S. Şimdi buranın bana parlaması lazım. Hiç kimse şu anda upgrade yapmıyor abi. Çok uyuz bir şey ya. Bana bu oynayan bir anvil lazım. Ya direkt oynatmaya da gerek yok. Bakıyorum. Tamam. Şöyle alalım. Başka bir şey. Başka bir taktik deniyorum beyler. Şu anda huzurunuzda yeni bir taktik deniyorum. Şöyle koydum. Bak şimdi. C birde bunu yakıyorum abi. C birde yakıyorum. C ikiye geçiyorum. C ikide koşuyorum. Ben de bak koşuyorum. Raptor'u da aşağıya koydum. Bunu da çapraza koydum. C birde yakmalımı yaptım. C ikide puf, direkt boş anvilde direkt şak diye basacağım ama anvil boş değil galiba. Şuradaki mage geldi yapıştı duvara, basma. Basma sen, bekle. Bak şimdi bu, yaktım ya C birde. Şöyle koydum, hop artı beş. Çiçek. Şimdi C üçe geçiyorum. Bakıyorum kaç param kalmış? beş yüz elli k. C üçe geçtim. Oynuyorsa anvil K S atacağım abi. Ya da C bire geçelim. Anvil boş. Kaç paramız kaldı? beş yüz elli k. beş yüz elli K'ya yakmalık alabilir miyiz acaba? Bence alırız. Artı yedi bir yakmalık alırız. Ve bu arada arkadaşlar bir tane Cross altı kafalık aldım. Bir tane de artı iki Clear Caring yaptım. Bir tane de sıfır WoW bankada. Bunu da artı bir yapacağım. Yavaş yavaş itemleri düzüyoruz. Evet, oynayan anvil var. En sevdiğim anvil oynayan anvil. Ama şimdi burada Bakalım yedi artı yedi çok güzel, iki yüz doksan dokuz. Ama maca basmak istemem. Yanıyor cazır cuzur ya. Spear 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 candır, gerisi heyecandır arkadaşlar diyerekten spear'ımızı aldık. Ve şu anda aha da bunu buraya aldım. Bir. Furkan anladın mı kanka mantığı? Şimdi sana vereceğim. Sen buradan alacaksın. Aha da bu spear'ı burada yakacaksın. Sonra buradan C üçe geçeceksin. Koşacaksın direkt. Sağ tık sağ tık enter enter. Tamam mı abi? Tamam mı?
Tamam baba.
Buradan şey al. Tıkla şimdi Anvil abi. Sol tıklayacaksın abi. Sol. Şöyle bir çevir azıcık. Sağ tıkla şuradan. Tam buradan upgrade'de. Sol tıklayacaksın. Sol. Bekle. İki kere tıklama. Sağ tıkla onu işte.
Tamam abi.
Ona değil. Ona sağ tıkla. Üsttekine sağ tıkla. Confirm'de. Bir daha confirm'de. Bırak bırak abi de artık. Beyler ölüm. Confirm'e bas çek oğlum elini bir kere. Yanacak şimdi. Şuraya bir kere boşluğa bir sol tıkla. Şuradan C üçe geç sağ üstten. Geç C üç abi. C üç C üç. Tıkla ona. Ha. Sol. Şimdi abi koş anvil'e. Sol sol sağ değil. Bak o çizgiden geçemezsin. Arada kocaman şey var. Yürü oradan. Git oraya direkt anvil'e. Anvil'e sol tıklayacak. Sol tıklayıp işaretliyorsun. Sağ tıklıyorsun. Upgrade yeri geliyor. Sol sağ tıkla. Upgrade geliyor abi. Koy Raptor'u sağa. Onu da koy. Confirm de. Bekle biraz. Sen adamsın. İşte arkadaşlar bu kadar artı altı basmak bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çak kanka gel beşten gel. on M paramız vardı. kırk M yaptık. Aynı taktikleri uygulayarak oynamayı bilmeyen bir arkadaşını yanınıza alarak artı altı item basabilirsiniz. Böyle bir komedi makara oldu. Tabii ki böyle bir şey değil arkadaşlar. Tamamen şans işidir Anvil.
Hayır, kesinlikle benim işim.
<laughs> Tamam. Kesinlikle Furkan'ın işi. Anvil arkadaşlar şans işidir. Ama artı altı item basmak karlı. Raptor altı item basmak çok karlı. Artı altıya bastığın zaman kırk M'den satıyorsun. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şunu sat, iki tane daha yapalım.
Onu sonra yaparız.
Şunu sat kırk maydan iki tane daha yapalım artı altı işte oğlum.
<laughs> Sakin ol abi. Bayı yoktur da. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Esen kalın beyler.
Gençler, kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım eyvallah.